Her zaman diyorum ya, aldığınız ürünlerin içerisinde neler var mutlaka dikkatle bakın. Özellikle paketli ürünlerin arkasında da bu bilgiler yer alıyor. Neden diyorum dikkat edin? Çünkü ne yediğiniz önemli. Mesela aldığınız kaşar peynirinin içerisinde sütten daha çok patates olabilir. Evet, patates.
Yani patatesli peynir mi seviyor adam özellikle, gidip öyle mi arıyor market?
Tabii canım, patatesli peynir. Hababam sınıfında İnek Şaban mesela tereyağı diye getiriyor, patates çıkıyor ya. Yani fake, yani aslında aranılan bir şey değil bu.
Evet. Ha, ben de özel bir şey zannettim. Özel havalı bir şey.
Hayır.
Patatesli peynir.
Hayır Erhan, come on. Öyle bir şey değil.
Tamam, tamam.
Yani aslına bakarsan bir nevi dolandırıcılık gibi.
Devam et.
Mesela aynen kaşar peynirinin içerisine bir ara haberlerde ben görmüştüm.
Sahte çok gözüküyor. Evet.
Kaşar peynirinin içerisine bolca patates basıyorlar. Çünkü patates görece sütten daha ucuz fiyatlı bir şey yani.
Şeyden, ağırlıktan kazanıyor.
Aynen öyle. Neyse ki bakanlık artık bu paketli ürünlerin, artık değil bayağı bir süredir paketli ürünlerin arkasına bu içeriğinde neler var onların yazılmasını zorunlu tutmuş durumda. Bunu hep söylüyorum ama dikkat edelim. Bana nişasta kaynağı bir sebze söyler misin abi?
Patates.
Evet, patateste nişasta var. Başka?
Limon.
Limon. Limonda acaba nişasta var mı? Gelin bugün bunu öğrenelim. Malzemeler: bakır iki sülfat, potasyum iyodür, su, limon, patates. Analizimizi yapmamız için önce bir iyot çözeltisi hazırlamamız gerekiyor. Önce tabii ki eldivenlerimi giyiyorum. Siz bu deneyi evde yapmayın. Bu deneyleri yapmak için böyle bir laboratuvar ortamına mutlaka ihtiyaç var çünkü arkadaşlar. Hemen gözlüğümü de takayım. Şöyle bakır iki sülfat çözeltim var. Daha doğrusu bakır iki sülfatım var. Birazdan çözelti olacak. Şöyle kenara koyayım. Deney tübümün içerisine bir miktar döktüm. Güzel. Çok az bir miktar koydum arkadaşlar. Bunu kaldıralım yerine. Deneylerimizi yaparken ortalığı da dağınık bırakmıyoruz. Sonra da potasyum iyodür ekleyeceğim. Potasyum iyodürden de şöyle, bravo ya. Evet arkadaşlar, bakın potasyum iyodürle şu an bakır iki sülfat tepkimeye girmeye başladı. Renkleri değişiyor, görüyorsunuz. Şöyle biraz karıştırayım. Gördüğünüz gibi karışım gerçekleştiği anda ne oldu? Potasyum iyodür ve bakır iki sülfat farklı bir renge dönüştü. Bakır iki sülfat mavi renkteydi, hatta turkuaz diyebiliriz. Potasyum iyodür beyazdı ve şu an ikisinin karışımı böyle bir pas rengi elde etmemizi sağladı. Şimdi içerisine biraz su döküyorum.
Evet arkadaşlar, suyumu da ekledim. Bakın böyle bir e, amber mi denir bu renge Erhancığım?
Çay.
Çay daha.
Çay rengi.
Evet, çay rengi <laughs> elde etmiş olduk. Güzel bir renk oldu. Bunu birazdan kullanacağız. Şimdilik bunu kenara koyuyorum. Bu arada çözeltimizin formülü de buraya gelsin. Evet, şimdi ne dedik? Patateste ve limonda nişasta var mı diye kontrol edecektik. Peki bu karışım bizim nişastayı bulmamıza nasıl yardımcı olacak? Arkadaşlar, bu karışımı nişastalı bir ortama bıraktığımızda ne oluyor biliyor musunuz? Rengi maviye dönüşüyor. Evet, bir aslında belirteç görevi görecek bu karışım. Kesme tahtamı şöyle kenara koyayım. Patates ve limonumu da alıyorum. Güzel. Şimdi bunların içerisinde nişasta olup olmadığını görmek için öncelikle şöyle patateslerimi keseyim.
Tahtası niye kenara kaldı?
Doğru söylüyorsun. Evet, kesme tahtamı geri aldım. Evet, limonları da böyle, vallahi ağzım sulandı. Kestim, koydum. Şimdi arkadaşlar, nişastanın sudaki çözünürlüğünü arttırmak için üzerlerine de sıcak su ekleyip biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir süre bekledim ve çözeltimin iki ayrı deney tüpümün içerisinden şöyle alayım bir miktar. Evet, bakalım patateste nişasta var mı? Ne dedik? Bu çözeltinin rengi değişecek dedik. Gönderiyorum. Bordo olan renk böyle maviye yakın. Peki demek ki bu ne demek oluyor? Patatesin içerisinde nişasta var. Peki burada bakalım rengimiz bir başka renge dönüşecek mi? Ups. Ups. O da ne? Gördüğünüz gibi damlatıyorum. Fakat karışım herhangi bir şekilde başka bir renge dönüşmüyor.
Gördüğünüz gibi karışımın rengi hala aynı kaldı. Bakın karıştırıyorum. O da ne? Bir renk değişimi var gibi oldu fakat tamamen şeffafa döndü. Bir daha damlatayım. Bakın. Şöyle aşağıdan daha net görürsünüz. Böyle bir turuncu gibi oluyor aşağısı. Karıştırıyorum. Tatam! Olan da gitti. Yani bir renk oluşuyor, o da gidiyor. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Öncelikle şunu söyleyelim. Limonda nişasta yok. Eğer limonda nişasta olsaydı böyle bir renge dönüşürdü. Fakat limonda nişasta yok.
Bilemedim yani ha.
Bilemedin abi. Bilemedin. Ee, fakat olan rengi de götürdü. Sence onun sebebi ne?
Nişasta yok.
Çılgınsın! Hayır, sadece bu değil arkadaşlar. Ne biliyor musunuz? Başka bir şeyin de göstergesi aslına bakarsan. C vitamini. Evet, limondaki C vitamini yani askorbik asit. Evet, hatırlarsanız şöyle bir deney yapmıştık C vitamini ile alakalı. Onun da linkini şuraya bırakayım. Ne yaptı burada C vitamini? Çözeltimizi oksitledi ve renksiz bir karışıma çevirdi. İşte C vitamini iyotlu çözeltimizi oksitledi ve renksiz bir karışıma çevirdi. Onun formülünü de buraya koymuş olalım. Evet, bizi şaşırttın C vitamini. Oysa patates öyle yapmadı. Patateste nişasta olduğunu biliyorduk ama şimdi deney yaparak emin olmuş olduk. Başta da dediğim gibi nişasta iyot çözeltisiyle kompleks oluşturduğu için bu rengi almış oldu. Peki bir de şurada görelim. Direkt böyle patatesin üzerinde bunu görsek nasıl olur? Şöyle şunları kenara çekeyim. Direkt patatesin üzerinde görsek. Evet bakın. Görüyor musunuz tanecikleri arkadaşlar? Direkt olarak katılaştılar. Ve böyle koyu lacivert, siyaha yakın bir renk elde etmiş olduk. Diğer taraftan bir de limonun üzerine damlatalım bakalım. Şöyle keseyim ben limonu. Ups.
Gördüğünüz gibi limonun üzerinde az evvel patateste görmüş olduğum etki hiçbir şekilde oluşmuyor. Nişasta var, nişasta yok. Peki nişasta aslında nedir? Nişasta kompleks bir karbonhidrattır arkadaşlar. Bitkiler, sebzeler fazla glikozlarını depolamak için nişastayı kullanırlar. Nişasta bitkilerin tohum, yumru ve köklerinde katı halde bulunur. Mesela mısır, buğday, pirinç bunlar tohum nişasta depolarına örnektir. Ayrıca bunlar yemek tariflerinde de bolca kullanılır. Mısır nişastası, buğday nişastası mutlaka duymuşsunuzdur. Yumru olarak da patatesi örnek verebiliriz. Yani patates bir nişasta deposu. Kök olarak da tapyoka diyebiliriz. Tapyoka, manyok bitkisinin depolama köklerinden çıkarılan bir tür nişasta. Bakla, bezelye, nohut, mercimek gibi baklagiller de nişasta içeriyor. Meyve olarak da muz diyebiliriz. Ama limon, ee, <clears throat> no nişasta. Buğday, mısır falan dedik. Öyleyse şunu diyebiliriz. Unlu mamuller nişasta içeriyor. Ekmek mesela. Beyaz ekmek, tam buğday, kara buğday bunlarda da nişasta bulunuyor. Tabii nişasta sadece gıdalarda kullanılmıyor. Endüstride, özellikle kağıt üretiminde, tutkal gibi yapıştırıcılarda ve tekstilde nişasta kullanılıyor. Ve inanmazsınız, özellikle de patatesten üretiliyor. Biz patatesi kumpir olsun, cips olsun, kızartma olsun her türlü yemeği çok seviyoruz. Peki endüstride kullanıldığını hiç düşünür müydün?
Hiç düşünmezdim. Şu an öğrendim yani.
Ya patates endüstride de kullanılıyor arkadaşlar. Kendisi ciddi bir ham madde kaynağı. Çünkü patatesin nişastası bol. Hem de çok bol. Buğday ve mısırın içerdiği nişasta miktarından çok daha fazla ve kaliteli nişasta içeriyor. Geleneksel patatesin yüzde sekseni nişastadan oluşurken yüzde yirmisi amilozdan oluşuyor. Endüstride nişastaya ihtiyaç var. Evet ama amiloz istenmeyen bir madde. Nişastanın yararlı özelliklerinin birçoğu amilopektinden geliyor. Öte yandan amiloz birçok teknik uygulamada problem teşkil ediyor. Jelleri nedeniyle çözülmüş patates nişastasını kararsız hale getiriyor. Yakın zamana kadar bu sorun çok fazla önem teşkil ediyordu. Ta ki B A S F bitki bilimi araştırmacıları Amflora'yı geliştirip amiloz içermeyen amflora patatesleri üretene kadar. Amflora nişastası endüstriyel uygulamalar için birçok fayda sağlıyor. Kağıt imalatında dolgu maddelerini ve kağıt hamurunu daha iyi yapıştırarak enerji tasarrufu sağlıyor. Ancak bu yeni patates sadece işleme aşaması için avantaj sağlamıyor. Yani bu sayede yazıcı kağıdı daha parlak, iplik daha iyi işlenebilir. Betonun duvara daha iyi yapışmasını ve tutkal sıvısının daha uzun süre tutmasını sağlayabilir. Tabii ki bu patatesler sadece endüstride kullanılmak için üretiliyor. Yemek için değil. Evet, o zaman sorumu soruyorum. Nişastanın yararlı özellikleri hangi maddeden gelir? A. Amilopektin, B. Amiloz.
Evet, bu haftada nişasta ile ilgili birçok şey öğrendik. Patateste bolca bulunuyormuş, limonda hiç yokmuş, endüstride kullanılıyormuş, birçok farklı alanda bize fayda sağlıyormuş. Bakalım haftaya yeni neler öğreneceğiz. Haftaya dek görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın. Yapmış olmuş olacaktır. Yapmış olmuş olacak. Nasıl?
Harika.
Basfi Türk.
Yani muşlu geçmiş zaman.
<laughs> Muş'ta geçiyor hikayesi.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Müthiş şaka patlaması yaşadım az önce. Bir bomba etkisi yarattı Erhan'ı yine.